Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Fatimete ve ebiha ve ba'liha ve beniha ve sırril mustavda'i fiha bi'adedi ma ahate bihi ilmuk. Allah'ım Fatıma'ya, babasına, kocasına, çocuklarına sonsuz ilminin kuşattığı şeyler sayısınca selat eyle. Eyyam-ı Fatimiye, Hazreti Zehra salamullah aleyhanın şehadet günlerindeyiz. Bu şehadet günleri Eyyam-ı Fatimiye diye anılan bu günler hakikatta Ehl-i Beyt aleyhimussalatü vesselamın yas ve matem günleridir. Yüce Yaratan Müslümanları peygamberine eziyet etmekten sakındırmıştır. Öyle ki peygamberine yapılan her şeyi yüce Yaratan kendisine yapılmış olarak görmektedir. Kur'an Allah ve peygambere yapılan eziyetleri dünya ve ahirette lanetlemiştir. Yüce Yaratan ayet-i kerimede şöyle buyuruyor: İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûlehu la'anehumullah fid-dünya vel-âhire. Şüphesiz Allah ve Resulünü incitenlere Allah dünya ve ahirette lanet etmiştir. Kısacası Yüce Allah peygamberine dokunulmazlık zırhını giydirmiş. Tamamen korumaya almıştır peygamberini. Hiç kimsenin ona itiraz ve muhalefetine izin vermemiştir. Peygambere itaati kendisine itaat olarak buyurmuştur. Kainatın efendisi ve mahlukatın eşrefi, üstünü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem de kendi rızayetini, hoşnutluğunu kızı Fatıma'nın hoşnutluğunda ve rızayetinde görmüştür.
Yani kızı Fatıma'yı razı eden, kızı Fatıma'yı hoşnut eden herkes Resulullah'ı hoşnut etmiştir. Resulullah'ı razı etmiştir. Ehli sünnet alimlerinin naklinde Hazreti Zehra salamullah aleyhaya eziyet etmek Resulullah'a eziyettir. Huzurlarınıza ehli sünnetin müteber kaynaklarından birkaç hadis nakledeceğim. Bu hadis kaynaklarında Fatıma'ya eziyet, Resulullah'a eziyet olarak e, naklolunmuştur. Ve bu kitapları bizzati kendi kütüphanemizde vardır. Sahih-i Buhari, Sahih-i Müslim, sahih kitaplarında naklolunan hadislerdir. Yani bizzati kendimiz oradan okuyup not almışız. Muttaki Hindi Kenzül Ummal kitabında Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin kızı Fatıma'ya şöyle buyurduğu naklolunmuştur. İnnen nebiyye kâle li Fatıma İnnallaha azze ve celle yagzabu li gazabiki ve yarda li rizak. Ey Fatıma, Allah senin rızanla razı olur ve senin öfkenle öfkelenir. Sahih Buhari, Sahih Müslim kitaplarında Resulullah'tan şöyle naklolunmuştur. Fatımetu bid'atun minni femen âzâha fakat âzâni. Fatıma benim bir parçamdır. Ona eziyet eden bana eziyet etmiştir. Diğer rivayetlerde şöyle gelmiştir. Fatıma benim bir parçam, gözümün nuru ve ruhumdur. Ona kim eziyet ederse bana eziyet etmiştir. Ve kim de bana eziyet ederse Allah'a eziyet etmiştir. Kim onu gazaplandırırsa beni gazaplandırmıştır. Ve beni gazaplandıran da Allah'ı gazaplandırmıştır. Bu ayet ve hadislerle Hazreti Fatıma'nın rızasının Resulullah'ın rızası ve Resulullah'ın rızasının da Allah'ın rızası olduğu anlaşılmaktadır.
Yani Fatıma'yı razı eden Resulullah'ı razı etmiştir. Resulullah'ı razı eden Allah'ı razı etmiştir. Fatime'yi inciten, eziyet eden Resulullah'ı incitip eziyet etmiştir. Resulullah'ı incitip eziyet eden Allah Azze ve Celle'yi incitip eziyet etmiştir. Şimdi sıkça sorulan sorulardan birisinin cevabını tarihi nakillerle vermeye gayret edeceğim. Soru: Hazreti Fatıma, Ebu Bekir ve Ömer'den razı mıydı? Yaşadığı bu olaylardan sonra peygamberin gözünün nuru, kalbinin parçası, peygamberin ruhu olan o yegane kızı dönemin halifesi Ebu Bekir ve Ömer'den razı mıydı? Maalesef bazı fanatik ve mutaassıp alimler utanmadan, sıkılmadan Fatıma ve Emir el-Mümininin Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den sonraki gelişen olaylardan sonra Ebu Bekir ve Ömer'den razı olduğunu yazmışlar ve söylüyorlar. Hazreti Fatıma'nın Ebu Bekir ve Ömer'den razı olmadığının tarihi delilleri vardır. Huzurlarınıza nakledeceğim bu deliller yine Sahih-i Buhari kitabındandır ve kütüphanemizde mevcut olan kitaptan alıp not almışım. Bir, Fatıma'nın halifeye öfkelenmesi. Bunun kendisi bir kanıt delildir ki Fatıma onlardan razı değildi. Hazreti Fatıma'nın halifelerden razı olmadığı gerçeği gündüzün güneşinden daha aydın bir şeydir. Hazreti Fatıma babasının vefatından sonra halifelerin evine saldırısı, İmam Ali biata götürmeleri, çocuğunun düşürülmesi, evinin yakılması ve Fedek hurmalığının gasp edilmesinden sonra, bu olaylardan sonra defalarca halifelerden razı olmadığını bildirmiştir. Bu bağlamda huzurlarınıza ehli sünnet kaynaklarının müteber olan Sahih-i Buhari'den dört tane rivayet nakledeceğim. Arz olunduğu gibi bu rivayetleri Sahih-i Buhari'nin kendisinden bizzat görüp yazmışam.
Bir, Sahih Buhari Kitab-ı Farz-ıl Homs hadis üç bin doksan üçte şöyle naklolunmuştur. Fegazibet Fatimetu bintu Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve heceret Ebu Bekir'in felem tezel muhaciretehu hatta tuvuffiyet. Bunun üzerine fedeh gasp edildi. Bu olayların üzerine Resulullah'ın kızı Fatıma öfkelendi, gazaplandı ve Ebu Bekir'in yanından ayrıldı ve ölünceye kadar da ona öfkeli kaldı. Yine ikinci hadis Sahih Buhari Kitabul Megazi hadis dört bin iki yüz kırk bir. فَوَجَدَتْ فَاطِمَةُ عَلَى أَبِي بَكْرٍ فِي ذَٰلِكَ فَهَجَرَتْهُ فَلَمْ تُكَلِّمْهُ حَتَّى تُوُفِّيَتْ. Olaylardan sonra Fatıma Ebu Bekir'e öfkelendi ve ölünceye kadar da onunla konuşmadı. Üçüncü hadis yine Sahih Buhari Kitabul Feraiz hadis altı bin yedi yüz yirmi altı. Bir diğer tabir ile şöyle nakletmiştir. Fehecerethu Fatimetu felem tukellimhu hatta matet. Bu olaylardan sonra Fatıma Ebu Bekir'e öfkelendi. Ölünceye kadar da Ebu Bekir'le konuşmadı. Dördüncü nakil İbn-i Kuteybe El-İmame ve Siyase kitabında şöyle yazmıştır. Ebu Bekir ve Ömer Hazreti Fatıma hastalandığında, hasta yatağındayken onu ziyaret etmek için izin istediler. Hazreti Zehra salamullah aleyha onlarla görüşmeyi kabul etmedi, reddetti. Bunun üzerine onlar Emir el-Müminini vasıta karar kıldılar. Emir el-Müminine geldiler. Sen Fatıma'dan izin al, peygamberin kızını ziyaret edelim biz. Emir el-Müminin Hazreti Zehra salamullah aleyhaya onların talebini bildirdi. Hazreti Zehra, ya Emir el-Müminin ev senin evindir. Nasıl uygun görüyor isense öyle yap. Emir el-Müminin son kez hücceti tamamlamak için onların gelip Fatıma'yı ziyaret etmesine razı oldu. Ebu Bekir ve Ömer Hazreti Zehra salamullah aleyhanın yanına geldiklerinde Hazreti Zehra salamullah aleyha onlardan yüzünü çevirerek sırtını döndü.
Ve onların özrünü kabul etmedi. Daha sonra Hazreti Zehra salamullah aleyha Ebu Bekir ve Ömer'e hitaben, acaba size Resulullah'tan kendinizin de bildiği bir hadisi söylersem onunla amel eder misiniz dedi. Ebu Bekir ve Ömer kabul ettiler. Evet dediler. Hazreti Zehra bunun üzerine şöyle buyurdu. Sizi Allah'a yemin veriyorum. Acaba Resulullah'ın, Fatıma'nın rızası benim rızamdır. Fatıma'nın gazabı benim gazabımdır. Kim beni, kızım Fatıma'yı severse beni sevmiştir. Kim onu razı ederse beni razı etmiş olur. Ve kim onu gazaplandırırsa beni gazaplandırmış olur dediğini duydunuz mu? Kala naam semi'na min Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Her ikisi de evet, biz bu söylediklerini baban Resulullah'tan duyduk. Hazreti Zehra bunlardan bu sözü aldıktan sonra şöyle buyurdu. Ben Allah ve meleklerini şahit tutuyorum ki sizler beni gazaplandırdınız ve beni razı etmediniz. Peygamber ile mülakat ettiğimde, görüştüğümde ikinizi de ona şikayet edeceğim. Ebu Bekir bunu duyduktan sonra ben onun ve senin gazabından Allah'a sığınırım. Yani ey Fatıma, babanın ve senin gazabından Allah'a sığınırım dedi. Sonra ağlamaya başladı Ebu Bekir. Hazreti Zehra salamullah aleyha itirazını daha da şiddetlendirerek şöyle buyuruyor. Vallahi la ad'uvennallaha lek fi kulli salatin usalliha. Vallahi kıldığım her namazdan sonra size beddua edeceğim. Allah aşkına bu nakillerden sonra, bunları okuyup duyduktan sonra Hazreti Zehra salamullah aleyhanın halifelerden razıydır sözü ne kadar inandırıcı olabilir? Fatıma onlara kırgın değildi sözü ne kadar geçerli olabilir?
Hazreti Zehra salamullah aleyha onlardan razı değildi. İkinci delili Hazreti Fatıma'nın gece defin edilmesidir. Dikkat edin bu noktayı. O gün Medine'de halifenin önemli kişilerin cenaze namazı kıldırması büyük bir işti. Yani peygamberin sahabelerinden önemli kişilerin cenaze merasimlerinde halife olması gerekiyordu. Halife namaz kıldırması gerekiyordu. O gün halifeye halifenin haberdar edilmemesi, halifenin katılmasına izin vermemek, halifenin cenaze merasiminden mahrum edilmesi büyük bir itirazdı halifeye. Saygısızlıktı, düşmanlıktı, hakaret içermekteydi. Böylesi bir ortam, böylesi bir e, adet vardı. Hazreti Zehra salamullah aleyha özellikle hakkını gasp edenlerin, Ebu Bekir'in ve Ömer'in cenaze merasimine katılmaması için özel vasiyet etmişti. Gece defnedilmesini yazmıştı. Bu vasiyatı Hazreti Zahra salamullah aleyhanın bu yazılı vasiyatı, Emir el Muminine bu sözlü vasiyatı halifelerden razı olmadığının kanıtıdır. Yine Sahih Buhari Kitab-ül Megazi hadis dört bin iki yüz kırk bir şöyle naklolunmuştur. Ve aşat ba'den nebi sittete eşhurin. Fatıma babasından sonra altı ay yaşadı. Felemma tuvuffiyet defenaha zavciha Aliyyun leylen. Öldüğünde kocası Ali gece defnetti onu. Velem yu'zi biha Eba Bekrin ve salle aleyha. Ebu Bekir'e haber verilmeden gece defnedildi. Namazını kıldılar, defnettiler. Yine Sahih Buhari cilt beş sayfa iki yüz elli bir hadis bin altı yüz yetmiş bir. Bunun üzerine Fatıma Ebu Bekir'e darıldı ve ondan ayrılıp gitti. Artık da ölünceye kadar Fatıma Ebu Bekir ile konuşmadı. Fatıma Resulullah'tan sonra altı ay yaşadı. Vefat edince de kocası Ali bin Ebu Talip onun ölümünü Ebu Bekir'e haber vermedi. Kendisi namazını kıldı, gecede onu defnetti. Bu nakillerden sonra Anlaşılan şudur ki Hazreti Zehra salamullah aleyha babasından sonraki babasının yerine oturan halifelerden razı değildi. Hazreti Zehra salamullah aleyhi öfkelendirmişlerdi. Onu gazaplandırmışlardı. Tıpkı ayet gereği de Ehl-i Sünnet'in sahih nakilleri doğrultusunda da Fatıma'nın gazabı Resulullah'ın gazabıdır. Resulullah'ın gazabı da Allah Azze ve Celle'nin gazabıdır. Allah Azze ve Celle bizleri Hazreti Zehra salamullah aleyhanın dostlarından, matemzedelerinden karar kılsın.